Ona demelisiniz ki, onun durumu da sizin kadar iyiymiş gibi davranmalılar. Onun durumu sizin kadar iyidir. Dua ediyorsunuz ve benimle dua eder misin diye sordunuz. O da ya da küçük kızınız başlıyor ama hiçbir şey söylemiyorlar. Sadece kelimeler uyduruyorlar. Onlara ne söyleyeceğini biliyor musun? Besteyha. Neden? Muhtemelen onlar kutsanmış. Duaları sizinkinden daha iyidir. Günahsız bebekler Torah'ı yerine getirmiyor. Abaye bir alimle tartışıyor. Bunlar hiç günah işlememiş küçük bebekler. Onlar Torah öğrenmiyorlar. Abaye bilge kişilerden biriyle bir tartışmada bulunuyor. Onların duası nasıl daha iyi? Çünkü biz Tevrat öğrenmiyor, buyrukları yerine getirmiyoruz. Ama sizin de günahlarınız var. Günah işlediniz. Bebekler günahsızdır. Sekiz yaşındaki bir çocuk da günah işlemez. Hayatında hiç günah işlememiştir. Dolayısıyla saf, Ari'nin dediği gibi, saf. Çocukları kutsama yapmaya ve emirleri yerine getirmeye teşvik için destekleyici olun, onları teşvik edin.